Haziran, sen çek gel buradan girelim. Ben sana yardım edeyim.
Yok, ben çıkarım.
Çıkamazsın buradan.
Çıkarım.
Haziran çıkamazsın.
Çıkarım.
Çıkamazsın.
Çıkamam.
Girdik içeri, üst kata çıkacağız. Adam yerinden kıpırdamasın.
Sen, oran, okey, tutarız.
Efendim?
Efendim?
Şu Paris'teki et lokantasından bahsediyorduk.
Hı hı, evet, evet, aynen. Ee, hiç o lokantanın üst katına çıktınız mı? Et lokantasının?
Orası tek katlı.
Aynen, evet. Biz de o yüzden hiç üst kata çıkamadık. <laughs> Değil mi? <laughs> İyi şakaydı. Çak, çak. Komik şaka ama artık. Çakarsın buna. Çak, çak, çak. Bir çak ya. <laughs>
Ee, Batucuğum, Batucuğum. Ee, belki beyefendi böyle bir samimiyetten hoşlanmıyordur değil mi aşkım?
Aşkım mı? Aşkım mıyım ben senin?
Ee, çok aşık bana kendisi, o yüzden her aşkım dediğimde böyle şaşırır.
Şaşırırım.
İdil'cim, Latif Bey'e benden çok selam söylersin. Maalesef bu akşam çok işim var. Müsaadenizle ofisime geçeceğim. Arkadaşlar sizi geçirsin.
Ama sen yani ne nane molla bir adam çıktın. Şurada iki lafın belini bir kırmayalım mı ya? Ha? Yani. Bir kere bak biz bu ada çok sıkıcı.
Evet.
Bize İstanbul'u anlatsana ya. İstanbul nasıl? Biz özledik orayı.
Evet, ben hiç gitmedim.
Vallahi. Ha? Bir anlatsanız keşke.
Bilmiyorum. Hı hı.
Bacım hiç uğraşma. Benim o taraklarda bezim yok. Hadi.
Ha, taraklar demek. Nasıl taraklar o taraklar?
Açmıyor Melisa ya. Ya elektriği kesmeleri lazım. Bir problem mi oldu içeride? Ne oldu acaba ha?
Ara, ara, ara. Biriciyi ara.
Bir şey mi oldu acaba ya?
Söyle.
Ya Melisa nerede? Grubu okumuyor musunuz siz? Elektriği kesmeniz lazım. Çıktılar üst kata.
Kapat.
Sinirlendiriyorsun ama.
Ya bir saniye. Ben koşuya çıkmıştım, kayboldum. Siz bana kesin yardım edersiniz diye düşündüm. Aa. Aa. Siz ne yapıyorsunuz benim arkadaşıma öyle?
Sen şu sabahki kız değil misin?
<laughs> Bilmem. O kızsam ne yaparsın mesela? Melisacığım sen çık. Ben de şu yakışıklı çocuklarla bir vedalaşayım.
Poyraz.
Kapıdayız ve dışarı çıkmak üzereyiz.
Evet.
Siz bu koca evde yalnız mı yaşıyorsunuz? Yalnız yaşanmaz yalnız, ben söyleyeyim size.
Evet. Ee, iyi akşamlar Doygun Bey.
Zor yani.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hadi.
Ne oluyor ya? Kim var orada? Kim var orada?
Banyoya geç. Banyoya geç.
Ne oldu? Ne ne oldu? Ne ne oldu? Bu salak yüzünden kovulduk.
Ben ona yapacağımı bilirdim de.
Ne yapacaksın? Ne? Ne?
Bulmuşlar.
Neyi bulmuş?
Yakalanacaklar. Benim kalbim, bu küçücük kalbim daha fazla dayanamayacak bu şeylere.
Nefes al, nefes, nefes, nefes. Tamam, tamam. Sen, sen. Tamam. Elektriği kesmeleri lazım artık ya. Hadi Melisa ya, hadi Biricik, hadi Melisa.
Bir şey soracağım. Ee, sizin kaçta işiniz bitiyor burada? Yani ne bileyim. Belki şöyle dördümüz yemeğe falan giderdik.
İbrahim ne oluyor? Ne oldu şimdi ya?
Çıkmaları lazım artık ya, çıkmaları lazım.
Yaz yaz. Çıkın yaz. Yaz.
Bağırma.
Ben sıkıntı, stresten çok fena terledim. Sırıl sırıl terledim. Her yerim sırıl sırıl benim.
Sigorta mı attı? Ne oldu? İbrahim! Kaçıncı yüzyıldayız? Elektrik kesintisi mi kaldı?
Melisa, Melisa. İyi misin? İyiyim, iyiyim. İki dakikada dipleri düştü adamların ya. Ben bir türlü halledemedim.
Bakıyorum abi, sigorta atmış olabilir dediğin gibi.
Çıkışlar mı? Bilmiyorum ki, içeride sıkışıp kaldılar mı? Ne oldu ki? Nasıl yani? Doygun pisliği! Sana diyorum. Biricik ne yapıyorsun? Paramı vereceksin Doygun! Duyuyor musun?
Bir rahat vermediniz.
Doygun pisliği! Beni duyuyor musun? Paramı vereceksin!
Biricik'le Melisa mı o?
Ha?
Niye bağırıyorlar ya?
He. Kesin Haziran'la Poyraz'a zaman kazandırmak için yapıyorlar.
Hadi ya. Hadi.
O doygun pisliği paramı versin. O doygun pisliği benim paramı verecek, tamam mı? Beni yarım gün çalıştırdı. Bu devirde öyle kolay değil para kazanmak, tamam mı?
Vallahi birine bir şey oldu. Vallahi birine bir şey oldu. Baksana adamlar adamlar geldi, bir şey oldu.
Nefes al, nefes al, nefes al, nefes.
Allah Allah ya.
Ablacığım hadi. Hadi hadi. Çok olmaya başladınız abi ya.
Biricik hadi gidelim. Hayır Doygun! Gelsin o, benim paramı versin. Ben paramı istiyorum. Yarım gün çalıştırdı beni. Öyle kolay değil bu devirde para kazanmak. İstiyorum paramı.
Ne oluyor burada?
Hah, yine mi sen?
Yine ben geldim.
Ne istiyorsun?
Paramı istiyorum. Paramı vermedin, yarım günlük paramı istiyorum.
Ne parası ya? Nereden çıktı bu? Ha birdiniz iki oldunuz başıma.
Öyle öyle hak yemek yok. Kimse sahipsiz değil, anlıyor musun? Paramı ver. Biricik biz hadi gidelim. Ben paramı istiyorum ya. Ben paramı istiyorum. Bak paramı vereceksin. Ben buraya geri geleceğim.
Çıktılar.
Geri geleceğim ben buraya. Paramı ver.
Vallahi çıktılar.
Hala bağırıyorsun, bağırma.
Tamam canım.
Sessiz.
Oh.